on sekiz Nisan Cuma günü Analist Arenası'ndan herkese merhabalar diyelim. E, oldukça önemli, yoğun bir haftayı e, geçirdik. E, bu haftada tabii neler oldu? E, öncelikle e, T C M B'nin faiz kararını aldık. E, ardından E C B'nin de e, faiz kararını takip ettiğimiz e, dünkü yoğun günün ardından e, tabii piyasadaki görünüm e, hem seviye anlamında hem fiyatlama anlamında, hele ki e, son haftalarda yabancı yatırımcının piyasaya olan e, soğuması e, belki de burada kırılacak mı acaba diye e, sizlerle de konuşmak istiyoruz. Sadullah hoş geldin.
Hoş bulduk İbrahim.
E, tabii şu oldu, yani özellikle on dokuz Mart haftasındaki e, gelişmelerle beraber piyasanın e, o güçlü momentumunun e, on bin sekiz yüz seviyelerden kırılmasının ardından e, piyasada hem yerli yatırımcının da e, nispeten belki katıldı ama yabancı yatırımcının ağırlıklı olarak e, satışa geçtiği bir dönemi takip ettik ki nispeten bu dönemde e, BIST yüzde gerilemeyi takip ederken BIST yüz dışı şirketleri hep böyle arada e, konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Biraz daha böyle hani yan hisseler diye tabir edilen e, BIST yüz dışındaki küçük e, market, yabancının çok sınırlı olduğu, işte bazen M S C I endekslerinde çok cüzi miktarlarla katılım gösterdiği şirket grubunun endeksinde de e, tekrar hızlı bir toparlanma ve hatta bulunduğumuz itibariyle de baktığımızda da aslında e, on dokuz Mart haftasına kadar da e, bir tepki yükselişini gördüğümüzde e, bir süreç oldu.
Yabancının çok olmadığı. Evet.
Tabii dün T C M B kararına yönelecek olursak e, öncelikle faiz artışının hani borsa tarafı için bir baskı unsuru olduğunu e, söyleyebiliriz genel çerçevede ama e, burada birazcık daha e, farklı bakmak gerekiyor. Yani hem T C M B burada almış olduğu yirmi Mart'ta aldığı kararın bir sadeleşme adımı, gerekirse tekrar faiz arttırımına giderim giderim mesajının da aslında uygulamaya döndüğü de bir söylem.
Evet.
Otopilotta olmadığını e, söylemişlerdi. Nispeten aslında enflasyondaki iyileşmeyi de görüyorduk. Yani otuz sekizlere geldi enflasyon ama hem e, işte kurdaki Mart artışının etkisi var. Hem e, işte çeşitli e, yine fiyat artışlarının, e, işte elektrik zammının özellikle dağıtım tarafına gelen e, zammın etkilerini de önümüzdeki dönemde takip edeceğiz.
Evet.
E, tabii bir yandan emtia fiyatları düşüyor ama bu da ne kadar bize yansıyacak? Biraz bunun çekimserliğiyle ama aslen böyle bir piyasaya yabancı güvenini tekrardan tahsis etmek, arttırmak için de e, faiz arttırımı yaptı Merkez Bankası.
Her ne kadar hani borsaya bir baskı unsuru diyoruz. Burada sektörel olarak baktığımızda aslında biz bunun hangi sektörlere daha çok baskı unsuru getireceğini de konuşacağız ama nitekim genel piyasadaki e, bir imaj e, tazeleme, bir güven tazelemenin de getireceği etkiyle e, ki yabancı yatırımcı datalarına da şöyle hızlıca bir e, bakmak istiyorum. Özellikle son dört haftada neler yaşandı? E, tabii carry trade pozisyonlar ilk etapta ilk reaksiyonu veren e, grup oldu. E, bu tarafta ciddi bir çıkış e, gözlemledik. Devamında tabii biz haftalık olarak işte hem hisse hem biz e, D I P S tarafındaki e, işlemleri takip ediyoruz. bir nokta sekiz milyar dolarlık hisse senedinde e, yaklaşık yedi nokta altı milyar dolarlık da D I P S tarafında bir çıkış gördük. Yani T L varlıkların aslında hani fiyatına da belki bir noktada çok da bakılmadan e, satıldığı bir dönemden geçtik.
Evet.
Bence hani bu algının değişebileceği ki hani ilk e, yabancı e, yatırım bankalarından gelen notlar da biraz buna işaret ediyor. Yani e, evet artık şu anda bir duralım bakalım. E, burada bambaşka da bir hikaye var, bir fiyatlama da var.
Evet.
Tekrardan ilgi artabilir. Belki bu hani çıkış olduğu hızda olmasa da en azından çıkışı azaltıp nispi bir para girişlerini görebiliriz diyebiliriz belki. Hani yabancının tabii en çok e, beğendiği sektör grubu aslında bankacılıktı.
Evet.
Ki bankacılıkta da en, en çok biz neyi konuşuyorduk? İşte faiz indirimleri devam ederse işte net faiz kar marjlarındaki toparlanmanın devamlılığı, işte acaba bu yıl enflasyon muhasebesi de yok ama işte enflasyon üzeri bir karlılıkla reel kâra döner mi e, hikayesi vardı. Bu bir taraftan ötelenmiş oldu.
Evet.
Hele ki yirmi Mart itibariyle aslında yüzde kırk altıya da çıkmış olması, e, gecelik fonlama e, penceresiyle yapılan piyasanın fonlanması da faizler de yükselmiş oldu.
Evet.
E, bu bankacılık için ilk etapta tabii olumsuz ama şu var, e, neticede banka tahvillerinin de değer artışının da bir olumluluğu nispeten bu dönemi birazcık daha nötr. Yani dünkü faiz kararı e, daha nötr gördük. Ama e, gel gelelim ki hani bu zamana kadar işte faizler indiğinde e, işte sigortacılık grubunda e, ne diyorduk? En iyi dönem geride kalıyor e, söylemimiz vardı.
Geride kaldı. Evet.
Bu gözlem birazcık daha değişti. Banka dışı için ne söylemek istersin? Yani bu taraftaki evet banka için şu anda belki acaba kurtarır mıyız veya işte yılı nasıl tamamlarızı belki konuşmak erken ama şu an biraz ertelenmiş gözüküyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden de zaten hani e, ilginin de azaldığı, belki çıkışın da en fazla olduğu sektör olmuştu. Ama bankacılık için e, senin de bir yorumunu alalım.
Ya şimdi şöyle, ben dünkü gelişmeleri şöyle yorumlamıştım. E, tahvile yeniden bir giriş beklediğimi söylemiştim. E, ve C D S'te de e, bir rahatlama, yani çünkü çok alakasız seviyelere gitmişti. Karar öncesi de üç yüz kırk üç yüz elli arası bir noktadaydı yanlış hatırlamıyorsam.
E, C D S ve tahvil tarafındaki normalleşmeye paralel, e, yani oradaki e, satış baskısının azalmasına paralel olarak bankalarda biraz rahatlayabilir şeklinde bir yorum yaptım. E, bunu yapma sebebi bankacılık endeksinin geldiği seviye. Yani bankacılık endeksi şu anda e, Kasım ayında, Ekim-Kasım ayındaki geçen senenin e, son çeyreğinin başındaki e, faiz indirimlerinin henüz başlamadığı seviyelerdeler. E, sene başındaki beklentiler bankalarda tabii ki değişti. E, ama bu fiyatların zaten içinde olduğu için ben zaten e, bu yorumu yaptım. Yani
on yedi binden on iki bine geldi zaten endeksin geneline bakacak olursak da.
tabii ki yani e, aynen öyle. E, şu, bankalar hani faiz indirimi hiç yaşanmamış gibi bir seviye şeye geldi. E, yaşanmayacakmış gibi de bir noktada bekliyorlar şu anda. E, ben banka pozitif yorumunu şu şekilde yaptım. E, bankalar zaten mevcut fiyatlama. E, şimdi zaten iki hafta içerisinde banka bilançoları da almaya başlayacağız. Yani önümüzdeki hafta finansallar gelmeye başlıyor. E, ay bitmeden muhtemelen bir tane bankada alırız. E, Mayıs ayının ilk haftasında da banka bilançolarını göreceğiz. E, burada zaten bankalar sene başındaki beklentilerini revize edecek zaten. Yani bu zaten şu anda fiyatlanan şey de bu aslında.
Evet.
Yani bugün bankalar e, hiç reaksiyon vermemesi, e, on dokuz Mart sonrası yaşanan düşüşe hiç reaksiyon veremeden en çok değer kaybeden endeks olmaya devam etmelerinin sebebi zaten sene başındaki makro e, beklentilerin, öngörülerinin tamamının değişmesi.
Evet.
Yani şimdi e, önümüzdeki e, on beş gün içerisinde gelecek bir özel banka e, bilançosunda e, yıl sonu enflasyon tahminleri değişecek, e, net faiz marjındaki e, iyileşme tahminleri değişecek, öz kaynak karlılığı tahminleri değişecek.
Değişecek.
Zaten e, son bir ayda fiyatlanan da bu.
yüzde otuz iskonto var neticede.
Aynen.
Hani bunu da unutmamak gerek.
Yani zaten fiyatlanan da bu. E, o yüzden ben bundan sonraki süreçte e, hani bankalar nereye gidebilir sorusundan ziyade mevcut e, önümüzdeki hafta e, on beş gün içerisinde bilançolarda gelecek revizeler zaten e, küresel yatırım bankalarından iki tanesi de banka hedef tahminlerinin aşağı yönlü revize etmesinin sebebi de bu. E, net faiz marjındaki iyileşme gecikti.
Evet.
E, sene başın ya sene başında zaten Garanti Bankası hariç diğer üç özel bankada yüzde yüze yakın kar büyümesi e, tahmin ediliyordu.
Bu yılı kurtaramayabilir. Zaten ucu ucuna aslında bir.
E, faiz marjındaki iyileşme e, kaynaklı.
Evet.
Şimdi bu yaşanmayacak. E, öz kaynak karlılıkları da e, enflasyonun altında kalma ihtimalleri e, oldukça yüksek artık.
Arttı.
E, tabii ki yine yaz enflasyonunu görmek lazım ama ama en nihayetinde geldiğimiz noktada e, ben bu yaşananların zaten fiyatların içerisinde olduğunu, zaten bankaların bunu fiyatladığını söylüyorum.
Düşük risk, düşme riskinin en azından daha sınırlı olması.
Aşağı yönlü riskleri aynen biraz yani tahvile giriş, yeniden merkezin bu güçlü adımı sonrası yeniden tahvil tarafına bir giriş olacaktır. E, C D S tabii ki son dönemdeki çıkış biraz küresel taraftaki bütün yükselen risk primiyle biraz ilişkili.
Evet.
E, ama biz öncesinde de zaten belli bir seviyeye iki yüz elliden üç yüzün üstüne zaten biz kendi iç dinamik e, haber akışlarıyla getirmiştik. Tekrardan üç yüzlere doğru bir geri çek- <coughs> çekilme beklentimle <coughs> Banka <coughs> çok pardon. Bankalar pozitif etki demiştim. Ama e, gel gelelim yarın dünkü Merkez Bankası kararından sonra hangi sektörler iyi, güç hangi sektörler güçlü kalacak? E, dün ne gördük? E, müthiş bir sigortacılık hareketi gördük.
Evet.
İbrahim biliyorsun. E, sigortacılıkta sene başında senin de az önce söylediğin gibi yani dedik yani en iyisi artık geride kaldı demiştik.
Ama bu bir süre daha devam edecek yani.
E, dünkü merkez kararı da gösterdi ki e, sigortacılık endeksinin yüzde beş buçuk yükselişinden de malum e, oldu ki e, hem kur yatay kalmaya devam ediyor, o teknik denge için bir tarafta olumlu, e, hem de e, burada portföy gelirleri bir süre daha yüksek faizden faydalanmaya devam edecek.
Evet.
E, burada şirket özelinde işte e, portföy tercih, yatırım tercihlerinden kaynaklı ilk çeyrekte e, bir tarafında aynen ayrışmalar var.
Farklılık olabilir. Kur, kur bazlı olan.
Yani portföy alokasyonu kaynaklı e, beklenti paylaşan analistler var. E, yani biraz onun da e, fiyatlamalara dahil olduğunu görüyoruz ama genel itibariyle e, sigortacılar sene başındaki olduğumuz gibi uzak değiliz bu konuda.
Ben şunu da söyleyeyim. Zaten şimdi yüksek finansmanla yürüdüğümüz için aslında genel e, borçluluk yapıları itibariyle yani hem bireysel tarafta hem e, kurumsal KOBİ şirketlerinin de işin içine aldığımızda aslında e, yani nakde erişim zor, güçlü T L'ye erişim zor ve yüksek maliyetin de getireceği aslında daha sınırlı ölçekte. Hani hem varlık yönetim şirketlerinin hem e, factoring şirketlerinin de aslında sigortacılık benzeri e, daha e, yüksek yoğun iş yapacağı bir dönem.
Evet, ikinci sektör dediğin gibi e, benim de sevdiğim e, varlık yönetim sektörü, tahsili gecikmiş alacaklar.
Banka dışı diğer
E,
artacaktır ki bankalar hızlıca bundan kurtulmaya çalışıyor.
sektör çok hızlı büyüyor. E,
Sektör büyüyor ve sektörün küçük öz sermayesi de e, yüksek karlılığı, öz sermaye karlılığını gösteriyor.
tabii güçlü, çok güçlü öz kaynak karlılığıyla ilerliyorlar. E, belki tahsilatlarda e, biraz yavaşlama olabilir ama nette e, sektördeki şu an e, tahsili gecikmiş alacaklar sektöründeki büyüme e, yurt içinde muhtemelen daha yüksek e, oranda büyüyen bir sektör olmayabilir diye düşünüyorum ben. E, sektörü iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı için sene başından beri söylüyoruz beğendiğimizi. E, uzun vadeli bir yatırım tercihi olarak burada iyi bir potansiyel var e, buradaki e, sektörde.
Şirketleri biraz seçici olmak gerekiyor.
Biraz seçici olmak gerekiyor. Aynen. O yüzden varlık yönetim şirketlerini de e, mevcut ortamda, hani süremiz kısıtlı olduğu için çok da e, detaylara giremiyoruz ama beğendiğimizi söyleyelim. Yine benzer olarak factoringler değil mi?
Evet, onda, orada da sonuçta e, yine hani bankayla arası iyi olamayan, iyi olmayan, <clears throat> kredibilitesi düşük şirketlerin e, elindeki varlıkları nakde hızlıca dönme, nakit ihtiyacını banka dışı yerlerden temin etmek için yine factoring tarafında da aslında e, Talebi arttırıcı e, bir etkisi var ve bu bir süreç daha gidecek.
Evet.
Yani ama hani gel gelelim e, bence bu sürecin e, hem yurt içindeki gelişmelerin hem yurt dışındaki gelişmelerin çok fazla etkilemediği, nispeten olumlu yansıyacağı sektörler de var. Yani bu dönemde aslında fiyatlamalara baktığımızda çok güçlü durduğunu da görüyoruz. Hani bunlardan bir tanesi zaten havacılık.
Evet.
Datalar çok iyi gelmeye devam ediyor.
Evet.
Doluluk oranları, yolcu sayılarındaki artışlar e, de, devam ediyor.
Özellikle dış hat karlılığın yüksek olduğu.
Dış hat e, yüksek. E, parite etkisi var. Euro bölgesiyle e, çalışıldığı için ağırlıklı olarak aslında Euro gelirlere de e,
E, taşımacılık tarafı zaten bir tanesi, e, birisi zaten aynı.
hem maliyetlerde azalış var hem hem paritedeki artış var. Yani iki yönlü e, olumlu katalizör o tarafı çok diri tutmaya devam ediyor.
Evet.
Yani evet, bankacılıkta bir belki duraksama var ama hani havacılık, ulaşım tarafında, ulaştırma tarafında bunu çok görmüyoruz. Bence en gücünü koruyan e, alanlardan birisi bu taraf.
Evet.
E, ya bunu da e, bence hani bir defansif grupta almak gerekebilir.
Hizmet içerisinde yine sanayiden uzak kalarak e, gidiyoruz gibi yine. Banka dışı finans dedik, hizmetler içerisinde e, havacılık dedik.
Evet. Ve ve burada e, hani artık birazcık daha bu faiz indiriminin ertelenmesi nakdi güçlü finansal gelir kaleminin e, yoğun yaşandığı net nakit pozisyonda olan şirketler için de yine artı bir hikaye var bence burada. Bu da bu tarafta da hani daha defansif bir belirsizlik geçene kadar en azından burada e, bekleyelim.
Fiyatlamalar da onu gösteriyor.
Hani işte savunma sanayisini zaten hani söylemiyorum bile. Çünkü orada kendi e, dinamiklerine göre de aslında geldi.
E, küresel peer'larına da geldi e, Aselsan, onu söylemek lazım ama o momentumun da e, kolay kolay bozulacağını düşünmüyoruz.
Evet, yani oradaki o gücünü <clears throat> koruyor. O da defansif grupta ama hani getiri potansiyelleri de küresel çarpanlarına göre de çok büyük bir e, potansiyel vermese de e, bir tercihtir. E, belki bu dönemde iletişim <clears throat> grubu e, nispeten yine defansif.
Evet. Yine defansif bir tercih.
Hani ilk çeyrekteki kur artışı biraz e, o tarafı da e, yatırım maliyetlerini arttıracak ve artı hani hem imtiyaz sözleşmeleri hem beş G ihaleleri belirsizliği de var.
Aynen.
Yani bu fiyatlamaların birazcık daha düşük çarpanla seyretmesindeki faktör de o.
Evet. Evet.
Biraz o belirsizlik de var. Hani o, onu da almak isteyebilir yatırımcılar veya onu da orada da aslında pozisyonunu koruyorlar.
<coughs> Aynen.
E, tabii şimdi hani inşaat sektörü diyoruz. Biraz hani gayrimenkul tarafında da bir baskı e, dün hissettik. E, nitekim faiz indirimi yerine faiz artışı gördü. E, haliyle konut satışları ne olacak, inşaat maliyetleri ne olacak? E, belki orada üfe tarafında iyileşme devam edecek ama talebin zayıf kalması veya biraz daha işte mevduata yönelelim, birazcık daha bekleyelim politikası hakim olabilir. Özellikle krediyle e, orada e, yatırım yapmak isteyen kişiler için de. Ama İnşaat alt gruplarına baktığımızda, yani sanayici olup inşaata destek veren e, şirketlere baktığımızda aslında hani orada kapasite kullanım oranları yüksek.
Evet.
Hem yurt içinde hem yurt dışı tarafında e, çalışan şirketlerde yüksek. Yani orada hem çimento grubu hem inşaat alt grupları diyebileceğimiz tarafın bence e, hem Türkiye'nin e, mevcut yapısında da çok büyük bir bozulma olduğunu söyleyemeyiz. Ama orada da şu önemli. E, evet şirket sektör uygun ama bu şirketin hani finansman yükü yüksekse, işletme sermayesi ihtiyacı artıyorsa haliyle böyle hani sürpriz bir kar bilançosu veya beklentileri aşacak, böyle çarpanları çok aşağı çekecek bir senaryoda gözükmüyor. Yani hani o tarafı da bence unutmamak gerekiyor ama defansif potansiyelde yatırımcılar bunu da tercih ediyor.
Evet. Evet.
E, ki nitekim hani işte Suriye'nin yeni dönemi, işte Rusya-Ukrayna hikayesini de ortaya koyduğumuzda belki burada müteahhit şirketleri e, öne çıkabilir ki onlar da defansif.
Evet.
Yani o tarafta da özellikle tabii e, Tekfen'i belki biraz ayrı tutmak gerekiyor ama hem Enka'nın hem Tekfen'in e, o tarafta da hani e, ikisi özelinde baktığımızda güçlü olduğunu da görüyoruz ki e, hani bu taraf da önemli. Tabii bir işte ay başında e, gerçekleşen enerji fiyatlarındaki artışı görmüştük.
Evet.
Her ne kadar hani dağıtım e, şirketler için olumlu olacağını söylesek de o şirketler de borçlu olduğu için bence finansman problemleri biraz daha ertelendi.
Aynen. Yükü taşımaya devam edecek, evet.
Haliyle o taraf da çok belki e, nötr kalmış olabilir. Yani o iyimserliğini biraz burada e, bozdu gibi gözüküyor. Senin başka eklemek istediğin e, alan var mı?
<clears throat> Yok, sektör olarak ben yine hani bu süreçte e, bir sonraki merkez kararı ve gelecek karşı o sürece arada da karşılayacağımız ilk çeyrek finansallarını karşılayacağımız dönemde e, sen <clears throat> bu söylediklerimize ek olarak yine e, iletişim sektörü, telekomünikasyonda dediğin gibi e, gıdayı da bence eklemek gerekiyor.
Gözüne çarpan. Tabii o da defansif.
E, burada da ilk çeyrek finansallarda iyi beklediğimiz, e, takip ettiğimiz şirketler var. E, onlar da yine bu dönemde e, portföy alokasyonlarında e, yer bulabilir diye düşünüyorum. E, fon akışları, giriş çıkışları ne durumda bilmiyorum ama e, gıda sektöründe bence bu dönemde e, tercih edilebiliriz mevcut fiyat seviyelerinde e, diye düşünüyorum açıkçası. E, <clears throat> hani böyle talebin daha çok şey olduğu e, sektörler var. E, bir şekilde devam ettiği. E, biraz oralara da, perakende grupta oralara da e, bakılabilir diye düşünüyorum. E, mevcut se- fiyat seviyeleri itibariyle ama genel itibariyle e, öne çıkardığımız sektörler e, bunlar.
Evet. Belli başlı şirket.
Aynen bu beş sektör diyebiliriz.
Böylelikle bu haftaki analiz arasında sonuna geldik. T C M B kararının olumlu olumsuz etkilenebileceği sektörler ve piyasanın genel yaklaşımını değerlendirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki haftaki gündemle tekrardan görüşmek dileğiyle.